Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ASP.NET'te seçili olan kaydı veritabanından silme işlemini anlatacağız. Geçen dersimizde güncelleme işlemini bitirmiştik. Ve aynı zamanda da iki tane alan eklemiştik. Güncelle ve sil diye tablomuza. Şimdi şuraya bir silme butonuna bir navigate URL ekleyeceğiz. Hatta şurada var. Bunu kopyalayalım. Delete. Yeni bir form ekleyeceğiz. Delete ASPX diye. Evet, ID'ye göre işlem yapılacak yine aynı şekilde. Şimdi projemize yeni bir form ekliyoruz. Delete. Evet, şimdi delete sayfasında arkadaşlar gelen ID yakalamamız gerekiyor. Bu işlemi formun yani daha doğrusu sayfanın load, page load kısmında yapacağız. Yani sayfa yüklendiği zaman ben açıyorum burayı. Evet, gelecek olan bir ID değerine göre işlem yapılacak. String ID. Evet, tanımlamayı yapıyoruz. ID dedikten sonra request nokta query string gelen ID değerini yakalayacağız. Köşeli parantez içerisinde ID yazıyoruz. Evet, ID'yi bu şekilde yakalamış olduk. Şimdi silme işlemini gerçekleştireceğiz. Daha önce oluşturduğumuz ekle sil güncelle metodu vardı. Crud class'ı içerisinde ekle sil güncelle metodunu çağırıyoruz. Ve bizden iki tane parametre istiyor. SQL command türünde bir de string. Dolayısıyla SQL command New SQL command virgül bir de sorgumuzu yazalım. Delete from tablomuzun adı customer, neye göre silme işlemi gerçekleşecek, ID, tanımlamış olduğumuz ID'ye göre silme işlemi gerçekleşecek. Evet, bu şekilde. Evet, bir bakalım arkadaşlar, bir çalıştıralım. Herhangi bir sorun yoksa silme işleminin de gerçekleşmesi gerekiyor. Evet, bir bakıyoruz şimdi. Burada mesela 13 nolu 13 ID nolu kayıt var. Bunu silmeyi deneyelim. Tabi bu işlemden sonra bir de şunu yapmamız lazım. Onu hemen yapalım. Response redirect index 2 ASPX. Tekrar bir istekte bulunuyoruz. Evet, şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kayıt silindi. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Bir sonraki derste yapalım bunu. Ayrı bir başlık altında olsun. Silme işleminden sonra kullanıcıyı belli bir süre sonra ana sayfaya yönlendirsin. Evet arkadaşlar, silme işlemi de bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.